Anne Baba Çocuk Merkezi atölye çalışmalarından herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte iki adet balık oyunu tasarlayacağız. Birinci oyunumuzla başlayalım. İlk önce kırmızı evayı alıp balığın kafasını çiziyorum. Balığımın kafası hazır. Bir de kuyruk çiziyorum. Kuyruğumuz da hazır. Şimdi kesiyorum. Balığımızın kafası ve kuyruğu hazır. Şimdi önüme beyaz bir e, kağıdı alıyorum. Silikon sıkıp şu şekilde balığımın kafasını buraya yerleştiriyorum. Bu da balığımızın kuyruğu. Şimdi gözünü oluşturuyorum. Evet, balığımızın gözünü de taktım. Şimdi e, pipetleri alıp eşit şekilde e, kesiyorum. Şu şekilde. Bunlar da balığımızın kılçıkları olacak. Sanırım bu kadar yeterli. Şimdi e, pipetlerimize tek tek silikon sürüp yapıştırıyorum. Şimdi renkli e, dairelerimizi alıp istediğim gibi yerleştiriyorum.
Evet, bir sarı buraya, yeşil buraya, mavi bir buraya, bir turuncu. Oyunumuz neredeyse hazır. Bir de şu şekilde eşit miktarda kestiğim şönillerim var. Bir de renkli pomponlarımız. Oyunumuz oynamaya hazır. Şimdi e, çocuğumuzdan isteyeceğimiz şönilleri pipetin içine e, geçirmesi. Bu oyunun amacı e, çocuğumuzun ince motor becerilerini e, desteklemek. Bu şekilde sonuna kadar balığımın kılçıklarını dolduruyorum. Evet. Ve bitti. Renk kavramı içinde çocuğumdan hangi renkse onun üstüne pomponları yerleştirmesini istiyorum. Turuncu, yeşil, evet bir mavi, bir kırmızı, bir sarı ve bir sarı daha. Oyunumuz bitti. Şimdi sıra balık tutma oyunumuzda. Hazırsak başlayalım. Bunun için bize gerekli olan bir oyun hamuru kutusunun kapağı, bir pipet, iki, iki adet mıknatıs, bir oynar göz, bir ip, bir tane de eva. Oyunumuza başlıyorum. Evet, renkli evamızın üstüne balığımızın yüzgeçlerini çiziyorum. Ve iki adet ve bir de minik kuyruk ve kesiyorum. Kesmiş olduğum kağıtları silikon yardımıyla sabitliyorum. Bir alt kısmına, bir de üst kısmına. Şimdi kuyruğunda sıra. Göz ve balığın oltaya gelmesi için arka kısmına mıknatıs yapıştırıyorum. Evet, balığımız hazır. Şimdi sıra oltada. E, pipetimi alıyorum. Pipetin ucuna İpimi şu şekilde sabitliyorum. Diğer ucuna da bir mıknatıs yapıştırıyorum. Ve balık ve oltamız hazır. Balık tutma oyunu oynamaya ne dersiniz? Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Ve kırmızı balık yakalandı. Hop kovaya. Evet, oyunumuzun sonuna geldik. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.